Sevgili öğrenciler, bu videomuzun konusu sekizinci sınıf yedinci ünite olan Türkçe'ye de aynı şekilde çevirdiğimiz Tourism. Bu ünitede yer alan önemli kelimeleri öğrenip sonra da kısa bir hatırlama çalışması yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Click and learn English. Bölüm bir. Tourism. Hadi turizm ünitesindeki kelimeleri öğrenelim. Camping, kamp yapmak. Historic sites, tarihi yerler. Rural, kırsal köy. Urban, kentsel şehir. All-inclusive, her şey dahil. Ancient, antik, eski. Attraction, çekicilik, cazibe. Resort, tatil yeri. Fascinating, büyüleyici. Destination, varış noktası, hedef. Crowded, kalabalık. Incredible, inanılmaz. Seaside, deniz kenarı, sahil. Countryside, kırsal bölge. Hospitable, misafirperver. Heritage, miras. Sightseeing, manzara gezip görme. Attractive, çekici, alımlı. Architecture, mimari. Fountain, çeşme, fıskiye. Gorgeous, muhteşem. Narrow, dar. Souvenir, hatıra, anı. Port, liman. Location, konum. Temple, tapınak.
Wealthy, varlıklı, zengin. Erupt, patlamak. Ash, kül. Rock, kaya, taş. Approximately, yaklaşık olarak. Soil, toprak. Tradition, gelenek. Island, ada. Cruise, gemi seyahati. Book, ayırtmak, rezerve etmek. Expedition tour, keşif turu. Local dishes, yerel yemekler. Sailing, denize açılmak. Taste, tatmak. Square, meydan. Mysteries, gizemli, esrarengiz. Statue, heykel, anıt. Tower, kule. Accommodation, konaklama, kalacak yer. Transportation, ulaşım, taşıma. Bölüm iki. Sorular. Şimdi de öğrendiğimiz kelimelerin bazılarını hatırlamaya çalışalım.
Videolarımızın daha fazla kişiye ulaşması için lütfen beğenin ve abone olun.